Değerli kardeşlerim, Rabbim şu mübarek günleri hakkımızda hayırlı ihsan eylesin. Malumumuz Recep-i Şerif'te bulunmaktayız. Ve her bir günü mübarek olan, yani Eyyamullah'tan olan, her bir günü Allah günü olan bu mübarek günlerdeyiz. Allah bu mübarek günlerde pazar yerini kuruyor ve yok mu benimle ticaret etmek isteyen, yok mu bir talebi olan? Allah bu gece müminlerin duasına, ameline rağbet ediyor değerli kardeşlerim. Ve bu gece fırsat gecesidir. Yani tövbe etmek için bir fırsattır. Duaların kabulü için bir fırsattır. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden önceki kavimlerde bir adam devesiyle beraber yola çıktı ve çölün ortasında devesini kaybetti. Aradı, taradı, bulamadı. Artık dedi ki benim sonum yakındır. Ölüm bana yakındır. Geldi bir çalılığın altında ölüm uykusuna daldı. Ve biraz sonra yüzüne bir şeyler değdiğini hissedince uyandı hemen. Bir de baktı ki devesi karşısında. Hatta sevincinden dedi ki şaşırıp devesine dedi, sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. İşte sizden birisi tövbe eder ise çölde devesini bulan adam nasıl sevinmişse Allah da öyle sevinir değerli kardeşlerim. Gelin bu gece salih ameller işleyelim. Gelin bu gece dua edelim. Gelin bu gece tövbe edelim. Rabbim bizlere hayırlı amel işlemeyi nasip eylesin. Ve yapmış olduğumuz ibadetleri şu mübarek günde kabul eylesin. Ragaip kandiliniz mübarek olsun değerli kardeşlerim.